Mısır temaslarını sürdüren Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Cumhurbaşkanı Sisi tarafından kabul edildi. Görüşmede Gazze'deki durum ele alındı. Fidan, Almanya Dışişleri Bakanı'yla da bir araya geldi. İsrail-Hamas çatışması 8. gününde sürüyor. Kara, hava ve denizden abluk altına alınan Gazze'ye yönelik bombardıman aralıksız sürüyor. İsrail'in Gazze'lilere güneye gitmeleri için verdiği süre bu sabah saatlerinde doldu. Gazze çevresinde İsrail tankları hazır beklerken kara harekatının başlaması bekleniyor. Gazze'deki gelişmeler Ankara'nın da yakın takibinde. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Mısır'ın başkenti Kahire'de kritik bir görüşme gerçekleştirdi. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah es-Sisi tarafından kabul edildi. Görüşmede Gazze'deki son durum ve çatışmaların durdurulması için atılacak adımlar ele alındı. Fidan resmi ziyaret için bulunduğu Kahire'de Alman mevkidaşı Annalena da bir araya geldi. Görüşmede İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları, Gazze'ye insani yardımlar ve Gazze'den tahliyeler ele alındı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.